Hadi gel tekrar. Tekrar gel. Ayza tekrar gel. Anneciğim ben korkuyorum kaymaya. Nerede Niloya nerede? Hadi gel Niloya tekrar gelip kaysın. Gel bakalım Ayza, Niloya tekrar kaysın. Hadi Niloya neredesin? Niloya nerede acaba? Neredeymiş Niloya? Aa geliyor Ayza geliyor. Hadi gel şu yuvarlak olanından kayalım. Hadi Ayza sen git kay. Ayıcıklı Niloya ile seni karşılayacağız. Yuvarlak olanından kaysın Ayza, tamam mı? Evet. Hadi Ayza'yı bekleyelim. <gasps> Burada bekleyelim Ayza'yı. Ayza bekliyor seni burada. Tamam mı?
Geliyorum.
Ayza geliyor. <gasps> Wow, şunun ağzından çıkacakmış Ayza. Kaplumbağanın ağzından.
Bir.
İki, üç. Hadi Ayza gelsin. Hadi Niloya yakala Ayza'yı. Hoppa. <laughs> Ayza geldi. Ay çok eğlenceliymiş değil mi Ayza? Hadi gel şunlara da binelim. Ayza şundan da kayacak mısın? Gel bakalım. Hadi buradan, buradan gidin, gelin kayın. Hadi git. Niloya sen de kaymak ister misin? Aa gelin buradan kayalım, gelin. Gel bakalım Ayza. Hadi buradan kayalım. Bir, iki, üç. Hadi Niloya sen de kay. Ay Ayza, Niloya sensiz kayamıyormuş. Hadi gel bakalım.
Ayza buraya gel. Gel buraya.
Ayza al Niloya'yı. <laughs> Komik miydi? Aa Niloya hadi gel bakalım. Hoppa. Başka? Hadi gel şunlara binelim. Hangilerine binelim? Aziz gel şunlara da binelim. Arıya binelim. Aa, hadi arı vız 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 yapalım gel. Gel. Gel bakalım.
Ay ben de geliyorum Ayza, beni de bekle, beni de.
Aa, ayıcık da geliyormuş. Ayıcık da geliyormuş.
Hadi Ayza gidiyoruz gel.
Hadi gel Ayza. Gel.
Anne sen de otur.
Anneciğim oturalım tamam. Ne yapalım? Oturup ne yapalım?
Hadi Nilo'yu kapatalım.
Oturup ne yapalım?
Niloya. Anne. Ay sen anne.
Atıyorum ben sana.
Hoppala.
Atıyorum.
Hoppala.
Hoppa. Ay Niloya kayboldu. Niloya kayboldu topların arasında.
Niloya nerede?
Ay Niloya kayboldu topların arasında.
Nilo'yu buldum. Buradaymış.
Bulduk. Ayıcık neredeymiş? Ayıcık da buradaymış. Atıyoruz Ayza'ya. Ayza'ya atıyoruz topları. Al sana bakalım. Al sana bakalım. Arılara binelim mi biraz? Hadi gel Nilo'yu ayıcığa bindirelim. Gel. Arıya bindirelim gel. Gel Ayza. Bindirelim bakalım Niloya binsin. Aa gitti Niloya. Tut anneciğim. Tutmaya çalış. Tut çabuk. Dikkat et. Tut. Niloya. Ayza tutun. İyi tutun Ayza. Heh. Görüşürüz Ayza. Hayır hayır ne oldu? Aa ayıcık düştü. Arı vız vız vız. Hadi söyle şarkını söyle. Arı vız vız vız.
Bak bunu da bindiriyorum. Bu da
Aa ayıcık da. Tamam in anneciğim. İndir. İndir Aslı onu. Niloya sen de gel. Nilo'yu da alalım. Ata binelim. Ata binelim mi? Niye? Niloya ata bindi.
Anne buraya bineyim.
Ayıcık da bindi. Çok güzel bindiler.
Hadi sen de bin.
Ayza da pembe olan ata binsin. Ayıcık gibi. Aa, çok güzelmiş. Değil mi anneciğim? Güzel miymiş? Çok güzelmiş. Ayza pembe atı oldu Ayza'nın. <laughs> Ayza'nın pembe atı oldu. Güzel mi anneciğim? Niloya da arkanda. Niloya da arkanda Ayza, gördün mü?
Hadi Ayşe diğer tarafa gidelim. Ne diyorsun?
Gidelim mi? Nereye gidelim? Hangi tarafa gidelim? Hadi gel bakalım. Görüşürüz yap. Görüşürüz yap.